Merhaba değerli arkadaşlarım. 11. sınıf kimya 2. yazılıya hazırlık sorularıyla birlikteyiz. Şimdi sizlerle sorulara bir göz atalım. Daha doğrusu içeriğe. Kimyasal tepkimelerde hız, denge, asit-baz dengesi ve çözünürlük dengesinden bu konuları içeriyor bizim yazılımız. Ve yazılının tamamı klasik formatta. Yazılı sorular üzerindeki puanlara takılmayın. Onlar otomatik aldığımız kaynakta belirtilen puanlar, tabii ki her yazılı 100 puan olacaktır totalde. Şimdi o halde ilk soruyla başlayalım. Potansiyel enerji koordinat grafiği verilmiş. Önceki yazılı soruları videolarında da sanıyorum buna benzer bir soru çözmüştük enerji konusuyla ilgili bilgi verirken. Şimdi o halde bakalım. Yukarıdaki bir kimyasal tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğidir diyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. O halde bakalım. Tepkimedeki basamak sayısı kaçtır diyor. Tepkimedeki basamak sayısını soruyor. Arkadaşlar basamak bu tepkimedeki tepelere bakılarak belirlenebilir. İki tepe varsa burada veya iki tane işte ne diyebiliriz? Eğri, çan eğrisinin iki tepesi varsa gibi ne olur? İki tepe olduğu ve iki basamaktan oluşuyor diyebiliriz. Bir diğer soru ise diyor ki her bir basamağın aktifleşme enerjisi kaçtır demiş. Hemen bakalım arkadaşlarım. Hemen bakalım. Burada diyor ki şunu şuraya alırsak. Her bir basamağın aktifleşme enerjisi diyor. Şurası ürünler, şurası girenler arkadaşlar. Aktifleşme enerjisi ise başlangıçla en tepe arasındaki mesafedir. Dolayısıyla birinci basamağın aktifleşme enerjisi 75 eksi 30'dan 45 kilojül. İkincisini bulacak olursak bunun başlangıcı burası. En tepe nokta 110. 110 eksi 45'ten burası da 65 kilojül olarak bulunacaktır gençler. Hızı belirleyen basamak hangisidir? Hızı belirleyen basamak arkadaşlar nedir? Aktivasyon enerjisi arttıkça arkadaşlar hız düşecektir. Dolayısıyla hızı belirleyen basamak yavaş basamaktır. Yavaş basamak da ikinci basamak oluyor arkadaşlar, aktivasyon enerjisi yüksek olduğu için. Şimdi bir daha bakalım. Diyor ki basamakların net tepkimelerinin endotermik mi egzotermik mi olduğuna karar veriniz diyor.
Bakalım hemen. Başka bir renk almak istiyorum. Şurada evet. Şimdi arkadaşlar delta H dediğimiz şey delta H ürünler eksi delta H girenlerde. Girenlerin toplam, ürünlerin toplam enerjisinden girenlerin toplam enerjisini çıkarıyorduk. O zaman burada birinci basamağın ürünlerinin toplam enerjisi nedir arkadaşlar? Delta H1 için yazacak olursak 45. Gireni ise 30. O zaman ne oldu buradan? 15 kilojül olarak bulundu. Artı değer olduğu için delta H. Demek ki ilk basamak endotermik. İkinci basamağa bakalım hemen. Delta H2. Bunun ürünü burası 20. Bunun gireni ise 45. O zaman eksi 25 kilojül oldu. Bu da ne olur? Egzotermik olur gençler. Toplam tepkimenin delta H'ını bulacak olursak şuradan bakabiliriz. Bakın en son 20, en baş 30, 20 eksi 30'dan 10 kilojül olarak bulunabilir. Veya delta H toplam veya net tepkime delta H1 artı delta H2 olacaktır. Dolayısıyla 15 eksi 25'ten yine eksi 10 kilojül olarak bulunabilir. Dolayısıyla eksi 10 dediğimiz için egzotermik olacaktır her ikisi de. Bakalım başka soru var mı alt kısımda? Basamakların aktifleşmiş komplekslerinin potansiyel enerjileri sorulmuş. Hemen onu da bakalım. Onu da bir yanıt verelim. Aktifleşmiş kompleks demek arkadaşlar tepedeki enerji değeri. Burası arkadaşlar aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi. Tabii ki birinci basamak için. Şu noktada ikinci aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi, yani ikinci basamak için. Yani biri 75, biri 110 olarak bulunur. Evet, bir diğer soruya geçelim. Yine bir hız sorusu gençler. Deneysel bir soru. Hepinizin bildiği gibi hız için genel ifade yazmakta fayda var. Basamaklı olabilir bu tepkimemiz, bilmiyoruz. Tek basamaklı mı, çok basamaklı mı? O zaman V eşittir K çarpı x2'nin A'ncı kuvveti, XY2'nin de B'nci kuvveti. Eğer tek basamaklı olsa katsayıları 1'e 2 alırdık. Yani A eşittir 1, B eşittir 2 alırdık ama bilmiyoruz. O halde şöyle bakalım. Burada deneyleri ikişerli olarak karşılaştıracağız. Şimdi bakıyoruz gençler. XY2 sabit iken X2 2 katına çıkıyor. X2 2 katına çıkarken hızda bir değişiklik var mı? Yok. Hiç katı. Dolayısıyla o zaman bu iki katına çıkarken hız değişmiyorsa demek ki bizim dengemiz, özür diliyorum, hızımız x2'ye bağlı değil. O zaman hızımız neye bağlı? Sadece x, y 2'ye bağlı. B'inci kuvveti. O zaman bu B'inci kuvveti bulmaya çalışalım. X2 sabitken, hatta artık buna hiç bakmaya bile gerek yok. Zaten hepsi her halükarda A eşittir 0 olacağı için bununla hiç işimiz yok. Bu arkadaşlar iki katına çıkarken 1'den 3'e hızımız da 4 katına çıkıyormuş. O zaman bakın 2'nin karesi oluyor. O zaman B ne olur arkadaşlar? 2'nin karesi kadar bir artış var hızda. O zaman B eşittir 2 olacaktır. O zaman hız ifademiz K çarpı x, y2'nin karesi olacaktır. Peki hız sabitinin sayısal değerini soruyor. O zaman herhangi bir deneyde yazalım. Birinci deney için yazarsak, birinci deneyde hızımız 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir K çarpı x, y2'miz ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi gelecektir. Buradan da K değerimiz arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü şurası ne oluyor? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 oluyor. 1 bölü 2 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 1'den K değerimiz 0,05 olarak bulunur. Peki. Bunu da bulduk. Tepkime derecesini ve K'nın birimini soruyor. Tepkime derecesi arkadaşlar buradaki maddelerimizin üstlerinin toplamı. Yani A artı B olması lazım normalde ama A gittiği için sadece tepkime derecemiz neye bağlı? X, Y2'ye bağlı. O zaman B kadar olacak. Tepkime derecemiz ne oldu o zaman? 2 olarak bulundu. Hız sabitinin birimini bulmak için V eşittir K çarpı X, Y2 deriz. X, Y2'nin karesi. Hız birimimiz mol bölü litre çarpı saniye. K çarpı X, Y2'nin birimi mol bölü litre. Yani mol kare bölü litre kare. Şuradan mol gitti. Buradan bir tane litre gitti. K'yı düzenleyecek olursak gençler, buradan litre bölü mol çarpı saniye olarak ne yapacağız? Hız sabitimizin birimini bulmuş olacağız. Peki bir diğer soruyla devam edelim. Yine bu sefer bir denge sorusu. Yine demeyeyim. Çünkü ilk defa bir denge sorusu çözeceğiz bu videoda size. Hemen bakalım. Şuraya bir daha yazalım tepkimemizi. X artı 2Y 2Z oluyormuş. Hepsi gaz halinde. Başlangıç, değişim, denge yapacağız. Ben soruyu arkadaşlar okumuyorum size genel olarak. Çünkü soruyu siz durdurup okuyabilirsiniz. Uzamasın diye böyle bir yol izliyorum. Böyle bir yol izliyorum. 0,6 mol X varmış başlangıçta.
Y'den de 2 mol varmış. Z'den yok. O halde dengemiz ürünlere doğru devam etmesi gerekiyor. Yani Z'yi oluşturacak yönde. O zaman bundan A kadar harcarsak katsayısı 1 bakın X'imiz. Bundan 2A kadar harcamamız lazım. Ben düzeltiyorum. Eksi yazmam lazım. 2A kadar harcayacağız. O zaman bundan da 2A kadar oluşacak. O zaman 0,6 eksi A, 2 eksi 2A artı 2A. Bunların hepsinin toplamı ne eşitmiş? 2,4'e eşitmiş. O zaman 0,6 eksi A, 2 eksi 2A artı 2A eşittir 2,4. Buradan A değerimiz arkadaşlar şunlar giderse 0,2 olarak bulunuyor. A değerini yerine yazacak olursak şurası 0,4 olur. Şurası 1,6 olur. Şurası ise 0,4 olur. Bunlar mol arkadaşlar. Tabii ki KC'yi bulurken ne yapacağız? Derişimler cinsinden bulacağımız için Z'nin derişiminin karesi bölü X'in derişiminin birinci kuvveti, Y'nin derişiminin karesi. Z için o zaman ne olur? 0,4 bölü 2'den, yani molarite N bölü V idi. Mol bölü hacimdi. 0,4 bölü 2'den 0,2 geldi. 0,2'nin karesi. X ise 0,4 bölü 2'den yine 0,2 gelecek. Y ise 2'ye bölerseniz 0,8, 0,8'in karesi geldi. Şuradan birer tanesi gitti. 0,2 bölü 0,8 çarpı 0,8. Şunları sadeleştirirsek 1 bölü 3,2, o da 10 bölü 32'den 5 bölü 16 olarak karşımıza çıkacaktır KC değerimiz. Peki bir diğer soruyla devam edelim. Yine bir denge sorusu. Bu sefer arkadaşlar bakınız kütlesini vermiş ve %50'sinin ayrıştığını söylüyor. Kaba ilk önce NOCl koymuş. Diğer maddelerden yok. Kısmi basınçlar türünden denge sabitini soruyor. Biz KC'sini bulalım. Oradan kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti yani KP'ye ulaşırız. NOCl, 2NO ve Cl2. 13 gram ise arkadaşlar 13 bölü 65'ten 1 bölü 5 gelir. Burası 0,2 mol NOCl oldu. Şurası 0,2 mol ise başlangıçta bunlardan yok. Bunun tepkime anında %50'si harcanıyormuş. Yani 0,1 harcanıyormuş. Katsayı 2 iken 0,1 harcanıyorsa katsayı 2 iken 0,1 mol oluşur. Katsayı 1 iken 0,05 mol oluştu. Buradan arkadaşlar 0,1 mol NOCl, 0,1 mol NO, 0,05 mol Cl2 oldu. Peki o halde ne yapacağız? Hepsini mol olduğu için hacmi bölersek derişimlerini bulacağız. 0,1 bölü 10 litre, 0,1 bölü 10 litre, 0,05 bölü 10 litre. Buradan KC'yi bulacak olursak NO'nun karesi, yani ürünler bölü girenler Cl2'nin birinci kuvveti bölü NOCl'nin karesi. NOCl arkadaşlar, özür diliyorum. NO 0,1 bölü 10 bunun karesi. Cl2 ise 0,05 bölü 10. NOCl ise 0,1 bölü 10'un karesi. Şunlar gitti. Dolayısıyla elimize ne kaldı? 0,05 bölü 10'dan 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bir KC'miz kaldı. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Delta N'de gaz halindeki ürünlerin mol sayıları toplamı eksi gaz halindeki girenlerin mol sayıları, yani katsayıları toplamı diyebiliriz. Yani 2 artı 1 3 eksi 2'den buradan delta N 1 gelecek. KC'miz arkadaşlar 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'tü. R değerimizi 22,4 bölü 273 alalım. Sıcaklığımız ise şuna 273 eklersek Kelvin cinsinden almamız gerekiyor. 546 Kelvin. Şuraya 546'yı yazdık. Birinci kuvvet. Buradan arkadaşlar işlemimizi yapacak olursak 0,224 olarak bulunuyor. Peki. Bir başka soru. Yine bir denge sorusu. Arkadaşlar oldukça kolay bir soru. KC nasıl değişir diyor. KC değeri de artar diyor. KC değerinin değiştirmesi için sıcaklığın değişmesi lazım. Her türlü denge sabitinin değişmesi için sıcaklığın değişmesi lazım. O zaman sıcaklıkla ilgili hiçbir şey değişmiyor burada. Sıcaklığı arttırma diyor. Hemen bakalım sıcaklık arttığında aynı zamanda ürünlere kayıyor muymuş? Bakalım artı ısı. Sıcaklığı arttırdık. Burada sıcaklık fazla girenlerde o zaman ürünlere doğru hareket edip ne yapması lazım? Ürünleri oluşturması lazım ve oranın da sıcaklığının dengeye getirilmesi lazım. Sıcaklığı arttırırsanız dolayısıyla KC'nin de artmış olduğunu görürsünüz. Yalnız 1 oluyor buradan cevabımız. Devam edelim. 6. soru. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlarım bir tepkimemiz var ve burası 546 Kelvin'deymiş. Aşağıdaki tepkimemiz de 546 Kelvin. Yani sıcaklıkta bir değişiklik yok.
Bakın ürünlerle girenler ters dönmüş şuraya geçtiğinizde. Dolayısıyla buradaki KP değeriniz 1 bölü 22,4 ise ürünlerle girenler yer değiştirdiğinde yani şuradaki KP üstünde ne olacak? 1 bölü 1 bölü 22,4 yani çarpmaya göre tersi olacak. O zaman aşağıdaki tepkimede KP üssünüz 22,4 oldu. O zaman KP eşittir KC çarpı RT idi. RT üzeri delta N idi. KP'niz belli 22,4 eşittir. KC çarpı R'niz 22,4 bölü 273 çarpı sıcaklığınız 546. Delta N'e bakalım. 2 artı 1'den 3 geldi. Eksi 2'den delta N'iniz 1 gelir. O zaman sadeleştirdik. Şunlar gitti. KC'niz 1 bölü 2'den 0,5 olarak bulundu. Yani aslında dengede Hess yasası gibi bir şey bu. Tabii ki kurallar biraz daha farklı. Evet. Devam edelim 7. soruyla. Bu sefer gençler bir asit baz sorusu. Bakınız %1'i iyonlaşıyor diyor. %1'i iyonlaşıyor diyorsa %100 iyonlaşmanın altındaki her asit baz tepkimesindeki asit veya baz neyse zayıftır. Dolayısıyla %1 iyonlaşıyormuş. HX iyonlaşıyor. O zaman H artı artı X eksi. Fakat ne oluyor bakın denge halinde olacak. 0,01 molar varmış başlangıçta. Değişim denge dersek bu 0,01'in %1'i iyonlaşıyormuş. O zaman 10 üzeri eksi 4 molar kadar H artı oluşuyor demek ki. Yani 10 üzeri eksi 4 molar. Şunlardan başlangıçta yok. Demek ki 10 üzeri eksi 4 molar burada oluşuyor. 10 üzeri eksi 4 molar bu. Eksi 10 üzeri eksi 4 molar kadar da bunun harcanması lazım. 0,01 eksi 10 üzeri eksi 4. Burası 10 üzeri eksi 4 molar. Peki o zaman bize neyi soruyor? Çözeltideki pH'i sormuş. pH eşittir arkadaşlar eksi logaritma H artı. Burada arkadaşlar H artınız 10 üzeri eksi 4 olduğuna göre log'dan çıkartırsanız ne olur? pH'ınız 4. Ka'ya bakacak olursanız ürünler bölü girenler. H artının birinci kuvveti x eksi 1'in birinci kuvveti bölü Hx. 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 0,01 eksi 10 üzeri eksi 4. Şu 10 üzeri eksi 4 0,01'in yanında ihmal edilir. Şurası 10 üzeri eksi 8 oldu. Aşağısı da 10 üzeri eksi 2 idi. Dolayısıyla Ka'nız 10 üzeri eksi 6 olarak bulunur diyoruz gençler. Peki. Bir diğer soru yine asit baz sorusu. HCl ile NaOH nötralleşiyormuş.
Daha doğrusu tepkimeye giriyormuş. Bir bakalım. Nötralleşiyor falan demiyor. Bakalım ne oluyor. Tabii ki nötrleşme tepkimesi olacak da. Artan madde falan vardır. Son işte durumda asidik veya bazik olabilir. Son durum bilemiyoruz. HCl artı NaOH. Şimdi arkadaşlar HCl şöyle ayrışıyordu. H artı Cl eksi. NaOH'ınız ise Na artı OH eksi. Şu ikisi arkadaşlar H2O oluşturur. Sodyum ile klor, yani bazınızın katyonu ile asidinizin anyonu ise şunlar birbirini götürür. NaCl tuzunu oluşturur. Şimdi başlangıç tepkime son durum diyelim bu sefer. Çünkü burası denge tepkimesi değil. Şimdi molarite M bölü V idi gençler. Mol sayısı o zaman M çarpı V. O zaman hep M ve M çarpı V'lerini bulacağız. 0,2 ile bunun hacmi 0,3 litre olacağı için 0,2 ile 0,3'ü çarparsak HCl'nin mol sayısı 0,2 çarpı 0,3'ten 0,06 mol. Şurada da 0,05 molar 0,2 litre NaOH olduğu için 0,05 ile 0,2'yi çarparsanız da 0,01 mol elde edersiniz. Bunlardan yok. Sınırlayıcı bileşenimiz katı küçük olandır. Katı küçük olan sodyum hidroksit olduğuna göre bundan 0,01 mol harcarsak bundan da 0,01 mol harcarız. Bundan 0,01 mol oluşur ve bundan da 0,01 mol oluşur. Buradan gençler 0,05 mol, buradan 0,001 mol, 0,01 mol oluşacaktır. Peki artık HCl'den artmış, demek ki ortam asidik. Bunu ayrıştırırsak HCl'yi H artı artı Cl eksi, bundan 0,05 mol varsa 0,05 mol bölü hacim kaç? Toplam hacim 0,3 artı 0,2'den 0,5 litre. Dolayısıyla burada 0,1 molar hidroklorik asit harcanıyormuş. O zaman 0,1 molarda H artı oluşması lazım. O zaman eksi logaritma H artı eşittir pH'tı. Eksi log 0,1, bu da 10 üzeri eksi 1 olduğuna göre pH'ımız buradan 1 oluyor gençler. Peki bir diğer soru. Yine asit baz sorusu ve çok klasikleşmiş bir soru tipi. Titrasyon sorusu. Titrasyon soruları aslında çok da zor olmuyor gençler. Basitçe mantığını anladığınızda sıkıntı olmuyor. Bakınız 7'nin altında bir HI'miz var. Dolayısıyla bu bizim asidimiz.
Bunun üzerine kalsiyum hidroksit eklenen baz diyor. Bundan ekliyormuşuz. 0,2 molar. Dolayısıyla şöyle resmedersek basitçe HI'mız varmış ve bundan 400 mililitre varmış. Bunun molaritesini biliyormuşuz. Bunun üzerine molaritesini bildiğimiz işte kalsiyum hidroksitten ne yapıyormuşuz? Damla damla ekliyormuşuz ve bunun molaritesi 0,2 molarmış. Ta ki 100 mililitre eklediğimizde nötrleşme oluyormuş. Eşdeğerlik noktası şurası. Nötrleşme oluyormuş ve pH'ımız 7 oluyormuş. O zaman burada hidrojen mol sayısıyla OH mol sayısı birbirine eşit olduğu yerdir eşdeğerlik noktası. O zaman H artıyı bulmak için M asit, V asit, Z asit, Z tesir değerli, M baz, V baz, Z baz diyebiliriz. Asitimizin molaritesi gençler bilinmiyor. Asitimizin hacmi 400 mililitre. Tesir değerli bakın bir hidrojen var 1. Bazımızın molaritesi gençler burada 0,2 molar. Hacmi ise eşdeğerlik noktasında 100 çarpı tesir değerli 2OH olduğu için 2. Şunlar gitti. Buradan asitimizin molaritesi 0,4 bölü 4'ten 0,1 molar oldu. Dolayısıyla asitimiz HI idi. İyonlarını ayrıştırırsak 0,1, 0,1 oluşacak gençler. Eksi logaritma 0,1 10 üzeri eksi 1'di. Bu bizim pH'ımız. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 1'den pH'ımızı 1 olarak buluruz. Zaten burada x dediği şey pH'tı. Evet, bir diğer soru. 10. soru bir çözünürlük dengesi sorusu gençler. Hemen bakıyoruz. Oda koşullarında civa 2 sülfür. Hemen civa 2 sülfür yazalım. Civa 2 sülfür katıymış. Civaya ve kükürte ayrışıyor. Sulu çözelti halinde. Burada diyor ki KÇÇ'si bunun 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Buna göre diyor tuzun aynı sıcaklıkta 3 litrelik doygun sulu çözeltisinde kaç mol HgS tuzu çözünmüştür diyor. Şimdi o zaman bundan x molar harcıyorsam bundan da x molar oluşacak. Bundan da x molar oluşacak. KÇÇ ne olacak arkadaşlar? Aquaları almamız lazım. Yani ürünleri yazıyorum şöyle. Hg artı 2'nin birinci kuvveti, S eksi 2'nin birinci kuvveti. Buradan ne geliyor? X çarpı x'ten x kare geldi. Eşittir. KÇÇ'miz 4 çarpı 10 üzeri eksi 54. Her iki tarafın karekökünü alırsanız x eşittir. 2 çarpı 10 üzeri eksi 27 oldu.
Tabii ki molar. Molarite N bölü V idi. Molariteniz 2 çarpı 10 üzeri eksi 27 ise mol sayınız bölü hacminiz de 3 litre olduğuna göre mol sayınız buradan gençler içler dışlar yaparsanız 6 çarpı 10 üzeri eksi 27 mol olarak bulunacaktır. Böyle bir soru. Bu arada ortak iyon soruları vesaire de sorulabilir. Çözünürlük dengesinden çok, yani birkaç soru tipi var. Ben size aslında en güncel sorulabilecek olanlardan bir tanesini çözdüm. Şimdi başka bir soru. T derecede çözünürlük çarpımı KÇÇ 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 olan kadmiyum sülfür katısının 8 gram kullanılarak aynı sıcaklıkta 25 litre çözelti hazırlanıyormuş. Şimdi 8 gramı kullanıyormuş ama diyor ki dengedeki doygun çözeltinin dibindeki katı kütlesi kaç gramdır? 8 gramı koyuyor ama kullanıyor ama hepsini, yani hepsi çözünmüyor. Bir kısmı dibe çöküyormuş. O zaman kadmiyum sülfüre bakacak olursak kadmiyum artı 2, kükürt eksi 2. Şimdi o zaman ne kadar çözündüğünü bulursam aradaki farktan arkadaşlar dibe çöken katıyı bulurum. O zaman burada A molar olsun. A molar harcadım. A molar oluştu. A molar da oluştu yine arkadaşlar. Dolayısıyla A kare eşittir. Yani KÇÇ eşittir. A çarpı A'dan A kare eşittir. Ne olacak? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Karekökünü alırsak A eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar oldu. Dolayısıyla şurası 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Molarite M bölü V idi. Buradan mol sayısını bulalım hemen. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir N bölü 25 litreden mol sayısı 50 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol oldu. 1 mol kadmiyum sülfür 142 gram ise 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molü kaçtır? Buradan arkadaşlar bu da 7.1 gram olarak bulunacak. O zaman 8 eksi 7.1'den 0.9 mol olarak bulunmalıdır. Evet değerli gençler, oldukça işleme dayalı, bazı kısımlarda ise biraz yorumlanması gereken bir örnek sınav çözmüş olduk. Aslında bu kadar işlem yoğunluklu bir sınav hiçbir zaman bu kadar işlem yoğunluklu yani genelde sorulmaz. Sorulabilir de sorulmaz.
Çünkü bu işlem yoğunluğunu hazmetmek, aynı anda bu kadar soruyu çözmek tabii ki oldukça kolay değil. Çok kolay da değil. Dolayısıyla ben soruları öğrenmenizi ve sizin karşınıza çıkabilecek temel noktaları göstermeye çalıştım. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bu videoyu hazırlarken çok macera yaşadım. Bu üçüncü çekişim videoyu. Sistemde bir sıkıntı oldu. Ve üçüncü kez çözdüğümde, üçüncü kez ancak çözdüğümde kaydetmiş olabildim. O yüzden biraz sarkmış oldu zamanı. Ama umarım sizler için yararlı olur. Kendinize iyi bakın. Yazılılarınızda başarılar dilerim. Şimdiden iyi tatiller. Hoşça kalın.